Önem ve rolümüzden dolayı da e, biz Ukrayna e, savaşı başta olmak üzere e, var olan sorunları çözmek için gayret sarf ediyoruz. Samimi, ilkeli, doğruya doğru, yanlışa yanlış. E, diğer taraftan adım atılması gerekiyorsa adım atıyoruz, ön alınması gerekiyorsa ön alıyoruz. Ukrayna savaşını sonlandırmak için sarf ettiğimiz çabaları siz de biliyorsunuz, tüm dünya biliyor. Şu ana kadar bir ilerleme, bir mesafe kat edildiyse bu bizim katkılarımız sayesinde oldu. Özellikle İstanbul toplantısında oldu. Ama sahada şartlar kolay değil. Bir taraftan işte insanlık dışı görüntüler, diğer taraftan birçok aktör var. Olumlu, olumsuz aktörler var. İşte Mariupol'daki savaş e, ve doğuda o doğuya odaklanan bir Rusya. Biz tüm zorluklara rağmen bir ateşkes için çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah e, bu savaşı da en kısa zamanda e, ateşkesle, kalıcı bir barışla sonlandırırız. Kolay değil. Bu zaman alacak ama pes etmeden çalışmamız lazım. Başka da çaremiz yok. Yaptırımlar, diğer konularda da ilkeli politika izliyoruz. Montreux Sözleşmesi'ni harfiyen uyguluyoruz. Onun yararına, bunun aleyhine diye düşünmüyoruz. Hukuk hukuktur, sözleşme sözleşmedir. Biz bunu uygulamamız lazım diyoruz, uyguluyoruz. Şu ana kadar da herkesin takdirini topladık.